Этот трек кручу бумагу, замораживаю взглядом. Каждый третий самурай, и у каждого катана. Этот трек кручу бумагу, замораживаю.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videoyla sizlerle beraber. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Sağ olun. Siz sormadan ben söyleyeyim, bizler de iyiyiz. Arkadaşlar e, biliyorsunuz yeni bir seriye başlamıştık. Yeni bir seriden devam ediyoruz. E, dün bizim birader Fakı'nın tarlalarını biçtik. Biz bütün yerleri biçtik, bitirdik de e, samanlık yerleri vardı. Samanları ayarlayacağız, çekeceğiz. Bizim kadroda bugün biraz eksiklik var. Siz de gördüğünüz üzere Salim burada. Bizim dayıoğlu. Birader Fakı var. Ee, Cemal piyasaya tarla biçmeye gitti. Biz direkt Cemal gitmişken işler de çok karışık. Üst üste geldi her şey. Neyse. Ee, fazla uzatmıyorum. Videoyu beğendir. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu arada bir dipnot açayım. Discord kanalımız aktif arkadaşlar. Açıklama kısmına link bırakacağım. Discord kanalımıza da bekliyoruz. Beyler ne yapıyorsunuz?
Vallahi bekliyoruz. Ne yapalım?
Bekliyoruz.
Baba devam edek.
Devam.
Hiç beklemeyek, devam edek. Şu ha, siz gelin. Ben en uçtaki tarladan başlayak, en yakın tarladan mı? Nereden başlayak?
Sen nasıl istersen.
Şu bak hele. Birader niye biliyor musun?
Tamam. İyi de kardeşim.
Ee, Salim şu ilk biçtiğimiz yerlerin tırmığını çeksin. Ben tırmığı denemek için yukarıda bir tırmık çektiydim. Biz oraya gidek, oranın samanını çekek senden.
He. Tamam Ahmet Salim, o zaman durmaya devam.
Ha, aa, buranın da pat, patlatmasını dene dedim.
Ama
Motor patlatmanın bacağını kırdı. Şu ara kaldı ya. Bizim adam biz burayı çekerken o ara şeyi taşısın. E, sapları birbirine yaklaştırsın. Burayı ben hallettim. Sen ne oldu? Çekmiyor musun motor bura?
Vallahi otuzu geçemedim ya.
Allah Allah.
He.
Niye öyle oldu ulan?
Frenleri falan da boşaldım aslında. Frene takılı değil.
Ha. Gel bakayım sen bir.
Acele, acele giden acele gidermiş.
Ha birader yavaş yavaş git.
Ulan ivme alayım da öyle geleyim, dur hızlana hızlana.
Lan bu boruyu niye açmadı?
Naylon yok arkanda.
Allah Allah. Doğru. Borudan kaynaklı naylon yok. Pardon. Lan bu motorun bunu yapmaması lazım. Kocaman motor aldık.
Ben, ben arkadaki naylonu oraya çıkaraydım.
Gel gel gel. Sen direkt şuraya yanına kadar şöyle çaprazlamasına gel bana doğru.
Sen git birader. Sen çık. Ben diğer naylonu takayım.
Ha öyle mi yapacağım?
He he.
Tamam, tamam hemen ben çekiliyorum kenara.
Sen onu çek baba. Oldu mu bak hele bir.
Geliyorum, koşarak geliyorum.
Dur, sen daha diğer taraf diyemiş.
Geldim.
Olmuş. Hallettim hallettim ben.
Tamam. Allah Allah.
Makine de güzel çekiyor ha.
Makine güzel çekiyor. Arkada da bırakmıyor. Toprağını alıyor var ya, daha iyi yerleme.
Ha, canavar gibi makine.
Allah'tan buraların şeylerini, bizim malları öncesinden ayarladıydık da fıstık şey artmış saman fiyatları.
He kardeş.
Topraklı topraklı bas, tonajlı tonajlı satar.
Doğru söylüyorum. Kardeş normalde biliyorum bunu biçer parasını o parasına bu parasına verirdik.
Evet.
Aa bir yere iki yüz milyar ödeme yaptım. Bugün de bir yüz yüz elli milyar kadar ödemem var. Cepte iki yüz milyar para var. Yani bu sapı nasıl Cemal'e nasıl para verecek mecbur. Sökecek.
Aynen öyle.
Bizim adam tırmığı güzel çeker inşallah. Senin iki...
Benim güvenim
Ha?
benim güvenim yok diyorum.
Ya bakma benim de yok ama nasıl edeceksin?
Başa varana kadar ne kadar doldu birader?
Kardeş daha başa varamadım. Şu an içinde on altı ton falan var.
Naylon kaç tonluk aldın sen, bu naylonlar ne kadarlıktı?
kırk beş ton alıyorum bunlar.
kırk beş mi?
He.
Ee, iyi.
Tonajı güzel bunun, kırk beş ton alıyor da. Bizim beş S çekebilecek mi onu düşünüyorum ben. Birader sence satsak mı eve stok mu yapsak bunu, ne diyorsun?
Tamam o. Heh. Bence satalım.
Doğru söylüyorum, bir daha kaldırmaya uğraşmayak.
Bence satalım, alacağımızı alalım, vereceğimizi verelim. Bu piyasayı geri bulamayabiliriz.
Doğru söylüyorum.
Sen diğer naylonu hazırla.
Hazır hazır.
Başa geldiğim zaman naylonu değiştiririm. Buradan iki naylon çıkacak çünkü.
Sen başa ta takımdan mı geliyorsun?
He.
Tamam, ben sana güzelce bir ayar çekeyim şimdi hemen.
Vallahi makinayı aldığımıza iyi etmişik ya. Bu tarlayı da <clears throat> iyi ki almışım lan birader.
Nasıl?
İnce uzun. En sevdiğim tarla tipi.
Tarla bu. Aynen öyle. İş dediğin böyle yapılır işte.
Bir de şurada süremediğim yer var ya, patlatmanın bacağı kırılan yer.
Evet.
Orada cibik var. O tarlayı herhalde veririm isteyen olursa. Tarlamın yanı diye aldım orayı.
Vallahi sen bilirsin.
Vallahi <clears throat> sap da güzel çıkıyor ha.
İyi de duman atıyorum ha öteden beri gelirken.
Basıyor değil mi kara dumanı?
Bak. Ama bastırayım.
Kardeş.
Oturayım.
He, ostur otur biraz. Ne bekliyorsun ki T D'den? Ama beş, e, beş S çok hoşuma gitmedi açıkçası.
beş S'te çok performans kaybı var ya.
Yani onu her an verebilirim. Açıkçası bir tek çeker seksen iki seksen bulursam.
Manevram da güzel olur benim ya o zaman.
He, kardeş çıkar.
Devam et. Hemen ötekini de atayım sana.
Yok. Ge- geri taktın.
Pardon. Çıkardım.
Geleyim mi daha?
Tamamdır. Devam et. Bu tarla bu naylon almaz. Alır mı? Almaz.
Alır bence.
Alır. Bekleyeyim o zaman. İkisini beraber doldururuz en kötü ya.
Sen <clears throat> istiyorsan git.
He gerçi.
Diğer tarafa geçecek ya. Ben arkasında da akıllı gelirim.
Ben bunu hemen tamam ben bunu
Biraz zor olur benim için ama. Ulan kardeş, motorun içinde canım yandı ya. İçim yandı ya.
Biliyorum bu T D'nin de böyle bir sıkıntısı var.
Yüke bindi miydi klima gitti de.
Vallahi gidiyor klima.
T D kardeş, T D, T D bu sorunu çözemedi.
Yok baba yok vallahi.
T D bu sorunu çözemedi.
Ya güzel case bulamıyor. Güzel case bulsak case alabiliriz aslında da. Bak aynı fabrika. Case'nin böyle sıkıntısı yok. Farkındasın değil mi bunun?
Aynen, çok farkındayım. Çoğu şeyin.
Yani T D bu sıkıntıyı veriyor. Case yani bilmiyorum, çok fazla da kullanmadım da bu kadar sıkıntı yaptığını düşünmüyorum ben, duymadım yani. Vallahi güzel de sap çıktı ha. Şurada bir sıra yarım sıra var. Onu almam herhalde ya. O da kalsın. İyi. kırk ton yerden altı bin lira saman parası kazandık.
Geldi mi?
He, yattı hesabı.
Vay. Fest diyorsun.
Tabi direkt.
Sen ne yaptın? Bitirdin mi orayı?
Nereye birader?
Ee, Son karı mı gidiyorsun? Daha var mı?
Son, son araya geliyorum. Sen istiyorsan hiç gelme. Orada kapının orada bekle. Ben yavaş yavaş dolunayla gelirim.
Tamam. Sen bilirsin nasıl istersen. İstiyorsan hiç uğraşmayayım diyorsan sen boş naylonun öbür tarlaya da geçebilirsin.
Ya boş bo- zaten motor gelecek oraya. Ne sen yorul ne mazot yakak.
Tamam abi.
Mazot olmuş on bir lira.
Ben kap- kapının ağzında bekliyorum ben.
He, orada bekle birader sen. Son sırayı da bir bitirebilirsem. Bizim birader inşallah güzel şey çekti. Dayıoğlu. Ee, diyemedim bre. Tırmığı güzel çekti inşallah. Düşüncen ne bu konuda?
Gidişat nasıl abi? Benim düşüncem kötü. Çok uğraştırır.
Vallahi öyle bir şey ki saat yedi buçuk oldu. Hava da kararıyor.
Şeydi
Yani olmazsa hiç cevap bile vermiyor.
Ahmet duymuyor mu? O motorun sesi ağır mı basıyor?
Mu- Vallahi <laughs> kardeş Tümosan'a biniyor adam biliyorum.
Ahmet
Dayıoğlu bir şey mi dedin? Motoru söndürdüm.
nasıl gidiyor durumumuz?
Valla doksan üçü çektim.
Oğlum bizim kaç yerde tır mı şeyimiz var?
Allah dayıoğlu. Senin Cemal şeysiz biçmiş bazı yerlere.
Baba öksürme bre.
Bazı yerlerde şeysiz biçmiş işte. Sap yok orada.
He.
Bir doksan üçte buldum. Bir dolanıyorum, arıyorum.
İyi.
Buldukça çekiyoruz.
İyi. Bir de şu öksürme oyunu bir bıraksan çok güzel olacak da.
Adam dırmık çekiyor kardeş. Toz geliyor.
He, tozun içinde kalıyorum.
Baba biz de saman çekiyor. Vallahi benim T D çok iyi lan. Canavar gibi geliyor yemin olsun. Arkasında elli ton yükle.
Sen bana doğru mu geliyorsun?
Vallahi ben bir yerden geliyorum ama benim çiftliğe çıktım.
Yanlış mı gittin?
He yanlış gittim, aşağıdan geleceğim ben. Sen neredesin?
Ben satış yerindeyim.
He geliyorum dur.
Terse gidiyorsun şu an.
Terse mi gidiyorum?
Terse gidiyorum hem de.
Abo çok terse gidiyorum, doğru söylüyorsun.
Senin tarlanın yanındaki tarlanın dibinde yedim ben.
Ben yerini bilmiyordum ki.
Ben sana dedim işte naylon alayım diye.
Geliyorum geliyorum.
Oradan bayağı bir dolan bağladı. Bizim adamı da nasıl çekmiş?
Birader. Ha? Güzel çekik vallahi.
Durma. Allah Allah.
He, şu şuradaki parçayı da alak. Tamam mı? Çiğ yağacak dediğin gibi.
Evet.
Sıkıntı olacak. Sen beni karşıla hele.
Karşılayayım mı seni?
He, sen beni karşıla. Ya şu kumrunun sesinden bıktım ya. Biz bundan piyasaya da mı çalışsak? Niye etsek lan? Şurada geniş yerde. Lan naylon nerede?
Naylon orada bıraktım işte. Sen geliyorsun diye. <laughs> Alayım geleyim.
<laughs> Ya kardeş. Şu-
Naylonu. Ben yolu göstereyim diye bekledim sandıydım. Dedim sandım.
<laughs> Ulan su kaçtı boğazıma. Do- doğru mu gidiyorum bre?
Helal helal. Doğru gidiyorsun. İleriden sola döneceksin.
Lan.
Hah. Orada çıkar istiyorsan hemen sana boş naylonu takayım, ben doluyu içeri dökeyim.
Aa, bunu çıkardım ben.
Hop. Kendin taktın lan bindin yere.
He. Birader sen şuradan geç kenardan. Yavaş yavaş lan.
Görmedim arkamı.
Gel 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 gel. Sür.
Ablamı yaptığı fişleri.
Hepsini taktım, sür sen. Şu saati bu niye böyle on beşe gitmiş lan? Şunu bir geri çekeyim hele. Haydi görüşürük. Dayıoğlu.
Efendim dayıoğlu.
Ne diyorsun? Motoru söndürün kenarda oturuyorsun herhalde.
Yo. Orayı tek sıra yapıyorum senin için. Bir defa gideceğim bitecek.
Nereye? Oğlum sen hala orada mısın?
Evet.
Lan diğer yerleri niye yapmıyorsun?
Dayıoğlu başka tarla bulamadım bu çevrede. Sizin gelmenizi bekliyorum.
Yukarıda vardı. Neyse. İyi gitmedin daha iyi olmuş, boşver. Lan ben mi?
Sen gene yanlış yerden gittin değil mi? Evet.
Yok birader, doksan bire gidiyorum ya.
Ha tamam.
He. Şimdi sen aralardan geçebiliyorsun ama ben gidemiyorum. doksan birde misin? doksan üçteydin gerçi sen. Burada biçime gelecek. Bizim adam ne diyor ola? Şu makinamızı açak. Abu. Kardeş gel hele gel.
Buyur.
Bizim adam ne yapmış gel. Makina motor yemiyor lan.
Geldiysen aşağıdan mı geliyorsun?
Geliyorum. Aşağıdan geliyorum ben.
He tamam.
doksan birin oradayım. Sen geçmişsin ileri.
He diğer tarlada orada ben sap var sanıyordum. Bizim adam sapsız biçmiş orayı.
Dedim ya dayıoğlu. Sapsız biçmiş diye.
Sen ne yapıyorsun?
Birleştiriyorum dayıoğlu.
Ben başladım başladım çık çık.
Tamam. Kapattım makineyi.
Şeye <clears throat> şey yeter birader bugünlük. Yani çiğ de düşmeye başladı. Makine zaten yemiyor. Ee, hiç tırmık çekme, kenarda durdur. Eve geçek buradan. Saat sekiz buçuk oldu.
Tamam dayıoğlu.
<laughs>
Ne oldu lan?
Kardeş adam bıçak bıçak bir şey koymadı desene sen ya.
He.
Naylon dolması lazım buraya gelene kadar.
Kardeş otuz ton oldu.
İyi sen bir tur daha dönen başa.
Yok çok zor.
Bir git bakalım gittiği yere kadar. Değiştirek diyorsan hemen boşu vereyim.
Valla yok ya. Dolma, gerçi dolmaz da. Bir ton iki ton. Dur bakayım vardığı yere kadar. Makine hiç yemiyor ya. Nasıl yanıyor benim sinyaller?
Güzel dayıoğlu.
İyi.
Bizim adam buraya kadar yarısını toplamış zaten. Diğer seriye sıraya çekmiş. Bundan sonra full dolu.
Doldu mu?
Yok daha birader. Yalnız tek parça tarladan birader on beş milyara yakın para kazandık ha. on dört milyar. Öyle mi Fakı?
Her şey aynen her şey para kardeş.
Ha. Mazot parası, biçer parası çıktı ha. Valla piyasaya da çalışak birader bundan sonra.
Olur.
Ha, piyasaya saman bir çek.
İyi girmiş ha iyice.
He valla makine yemiyor zaten. Kalır abi.
Döküyor musun?
Bitti.
Boşlar da, boşu ne yapalım? Boşu sen götürür müsün?
He he götürürüm ben.
Dur birader, geliyorum bekle.
Kablolarımı da ver Ahmetciğim. Ha.
Taktım.
Hakan'a bak şimdi de. Ben kaydım.
Tamam birader, biz de eve doğru varıyoruz. Dur bakayım birader şöyle bir. Az geri gel hele. Gel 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 gel. Ahmet ortada dur. Tamam. Devam et birader. Arkadaşlar, e, saman videomuz da buraya kadardı. Daha devam edeceğiz ama çiğ düştüğü için bugünlük yeter. Saman işini durdurduk şimdilik. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. İstediğiniz bir şeyler varsa yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadarıyla cevap verip e, sizlerle konuşmak istiyorum. Yardımcı olmak istiyorum. O yüzden Discord kanalıma bekliyorum. Discord kanalı linkini de bırakacağım aşağıya. Diyecek bir şey yok ya. Videoyu beğenek, abone olak, kanalı paylaşak. Yani arkadaşlarımıza falan söyleyek. Bunlar çok basit şeyler arkadaşlar. Beyler, bir isteğiniz, dileğiniz, söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Bizim mi?
Evet.
Abone olun.
Olur musunuz? Oğlum, olur musunuz?
Olur musun?
Piçay.
Tırımı nereye çıkartayım Hakan?
Dur konuşuruz onu. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize.